Mahmutlar.
Mahmutlar.
Evet.
Peki nereye götürdü de size, nerede tecavüz?
Sahilde.
Sahilde.
Sahil.
Sahil. Sahilde. Peki babanız...
Melike Hanım, Alanya sahili yaz olsun, kış olsun. İnsanlarda ayağını atamasın.
Hı hı.
Biz Mahmutlara da gitmemişiz. Böyle bir şey olmamış.
Geç vakit.
Nikahımızı kestiği gün biz bunlar
Ne nikahı ya?
Nikah mı kesildi be?
babasının evinde biz beraber olduk.
Nikah mı? Hangi hoca kesmiş nikahını? Kim
Falan yok.
O gün de bak annemle çocuklar babası.
getirmiş?
Hacı denilen bunların dayısı var. Onların evine gittiler. Biz evde kaldık.
Hepsi yalan. Vallahi de yalan, billahi de yalan.
Yani böyle kalkıp böyle yalan söylemek yazıklar olsun diyorum.
Sana yazıklar olsun ben.
Başka bir şey de demiyorum.
Peki siz yalan...
Ben sana yazıklar olsun diyorum. Çünkü böyle bir şey olmadı.
İşte bak böyle yalan söylüyorsun, her şeyi inkar ediyorsunuz.
Kim razı? Biz razılığımız yoktu ki sana nikah kıydıralım.
Niçin yalancı bir kadını istiyorsunuz?
Yalancılığı bunlar yaptırıyorlar. Bak Dilek kaç gündür nerededir? Dilek evde mi? Kimin yanında olduğunu ben bilmiyor muyum?
Nerede? Nerede?
Dün akşam Dilek neredeydi?
Neredeydi?
Yok, dün akşam Dilek neredeydi?
Sen söyle neredeydi diye soruyorum.
Bak ben arabayı da plakası da şeyini de vereyim.
Dilek neredeydin kızım?
Dilek'i nereden aldılar,
Arkadaşımda.
Bir dakika sus.
nereye götürdüler?
Bir dakika sus. Neredeydin?
Bir de diyorsun çıkıp televizyon zarar
Arkadaşımda.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
verecekti bize, bizi tehdit
Gülten'de.
Arkadaşıyla, arkadaşının annesiyle tanışmışlığım var benim.
ediyordu. Ben tehdit... Hayır. Ne tanışmışlığın var ya?
Evet, dün akşam konuştuk.
Sizin ne hakkınız var? Dün akşam orada nerede olduğunu sormaya sizin
Dün akşam konuştuk. Sen buradan doğru ne biliyorsun? He.
Aynı benim ailelerim
şu anda
Senin
oturduğu,
hayır
haddine düşmedi,
oturduğu
hakkınız yok.
haddine.
semte götürmüşler,
Dilek Hanım.
Haddin değil.
saklamışlar.
Bence hakkınız yok.
Senin haddin değil.
Soramazsınız bu soruyu.
Haddine düşmemiş ona
Yok çünkü hakkınız.
Benim hattıma düşer.
hesap sormak.
Düşmez.
Düşemez.
Çünkü ben bu insanı var ya, bu insanı ne sana, ne Cevat'a, ne Nezahat Hanım'a bırakmam.
Düşemez. Sen kimsin ki ya? Sen kimsin kim? Kimsin? İsim anma burada. Kimsin?
Ben bırakmam.
Sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam size.
Anma bak, sülalemin ismini anma.
Ben bıraktırmam size.
Ne dedim sana?
Tamam.
Sülalemin ismini anma dedim sana.
Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsunuz?
Yeter artık.
Ne
Ya git
Yeter.
yapıyorsunuz?
otur be. Utanmaz kadın.
Bu ne ya?
Kendi utanmazlığı yaparsınız.
Sakin olacaksınız.
Bu ne?
Gelir burada dıdır yaparsınız.
Yalan
Hayır Orhan Bey.
Sen satıyorsun Urfalı adama.
konuşuyorsun, yalan. Kim benim kızım
Ben bıraktırmam.
Sakin olun.
satılık kurban değil.
Ben bıraktırmam, bıraktırmam.
Keselim, kesin,
O
Satılık
kesin, kesin, kesin.
sevdiğim insandır.
kurban değil lan benim kızım.
Allah.
O sevdiğim insandır.
Satılık kurban mı lan?
Sevdiğim